Lefkoşa Atatürk Stadyumunda Çetinkaya'nın konuğu Doğan Türk Birliği. Maçın hakemi Kerem Eran ve karşılaşma başlıyor. Ali geldi. Direkten içeri düşüyor ve top ağlarda gol. Ali Nazlıoğlu. Dakika yedi. Çetinkaya bir sıfır öne geçiyor. İşte pozisyon. Harika bir vuruş. İç direk. İlk pozisyonda top çizgiyi geçiyor ve top ağlarda gol. Ernest sektirdi. Yasin Doğan vuruyor dışarı. Az farkla dışarı çıktı. Yasin Doğan. Orta Ernest. Kalecide kaldı. Faul diyor Kerem Eran. Mustafa Kemal'in itirazları var. İtirazdan dolayı sarı kart görüyor Mustafa Kemal. Selim. Vilmar'a doğru. Vilmar gol pozisyonunda. Vilmar arka direkten top dışarı çıkıyor. Out. Yasin Doğan. Yasin bir kafa dışarı. Çetinkaya yararlanamadı pozisyonda. Kenan. Kenan düzeltti. Kenan. Gol pozisyonu olabilir. Enteresan anlar. Vilmar'ın önünde kaldı. Atak devam edecek. Vilmar vuruyor. Kaleci. Elle oynama itirazları. İşte pozisyon. Çetinkayalı futbolcularda büyük itiraz. Mustafa Kemal sarı kartı var. Kerem Eran ikinci sarı, ardından kırmızı kartını çıkartıyor Mustafa Kemal'e. İşte pozisyon. Tunahan eliyle müdahale ediyor dışarı giden topa. Kerem Eran ikinci sarı, kırmızı karttan onu da oyundan ihraç ediyor hakem Kerem Eran. İşte pozisyon Tunahan Şencan. Doğan Türk Birliği hata. Bir kafa direkten döndü. Farouk yararlanamıyor. Farouk. Yasin Doğan. Yasin gol pozisyonunda. Yasin dışarı vuruyor. Yasin Doğan. Ernest. Hızlı çıkıyor Çetinkaya. Ernest. Üç kişi var karşısında. Ernest. Ara pası Yasin'e. Yasin. Ceza sahasında. Yasin düzeltti. Yasin. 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 Yasin Doğan iki sıfır. Dakika yetmiş sekiz. Çetinkaya iki sıfır öne geçiyor Doğan Türk Birliği karşısında. İşte Ernest'in güzel pası. Yasin Doğan Faruk'tan sıyrılıyor. Çekiyor, düzeltiyor. Topu ağlara gönderiyor. Yasin Doğan.
Vilmar yerde kaldı. İtirazlar var Çetinkaya'da. Kerem Eran, Çetinkaya Teknik Direktörü Turan Altay'ı kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor. Yasin Ernest'e bıraktı. Ernest vuruyor ve top ağlarda gol üç sıfır. Ernest. seksen beşinci dakika Yasin Doğan'ın asistinde bu sefer Ernest topu ağlarla buluşturuyor. Çetinkaya durumu üç sıfır yaptı. Ve Kerem Eran doksan dakika bu kadar diyor. Maçın sonucu Çetinkaya üç, Doğan Türk Birliği sıfır.